Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün on dördüncü bölümle karşınızdayız. PES iki bin on üçte e, kariyer modunda yeni transferlerle, tabi yeni transferler, Fenerbahçe'ye oynuyoruz. on dördüncü bölümümüzde e, Fenerbahçe'yi sonlandırıp Galatasaray'a transfer olacağız. Galatasaray'ı çekeceğiz. Bu arada kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Like atmayı da unutmazsanız seviniriz arkadaşlar. Joshua yirmi bir golle gol kralı. Ama burada şampiyon olamıyoruz. Hani muhtemelen Şampiyonlar Ligi finali önümüzde var. Şöyle bir takımımıza bakalım. Önce ilk maçımız, e, ilk maçımız, son maçımız Karagümrük'te olması lazım. Karagümrük'ten sonra sizi finale götüreceğim. Evet. Seçili tarihe gidiyoruz. Evet, Karagümrük'le iç sahada oynayıp arkasından Şampiyonlar Ligi finali yapıyoruz. Karagümrük'ü üç iki geçip fikstürde ne yaptık ona bir bakacağız. Evet, Fenerbahçe ile son maçımız. Bir Şampiyonlar Ligi finali daha. Heyecan dorukta. Evet, kupa. Ver coşkuyu. Kaçıncı? Üçüncü bitirdik. Evet, üçüncü bitirdik. Beşiktaş yüz çekti. Helal olsun ya. Şurada çok berabere kaldık ya. Şuraya baksanıza, dokuz beraberlik ne? iki tane mağlup oldu, dokuz beraberlik, gol atamamışız. Gol kralı bizde. Gol yememişiz, o ayrı bir durum. Ama Trabzon iyi atmış yani. Evet, gol kralı Joshua. Asist Fenerbahçe, sezon oyuncusu Serkan Aşan. Ne alaka? En iyi on birinde kalede Altay, Kim, Salahi. İleri beşli bizim ya. William, Arda, Ferdi, Joshua, Osao. Osao'yu da forvete atmış. Serkan <laughs> oraya verebilmek için. Vay be. Ne günlere kandık, kaldık. Evet, adamlar çok iyi. Gördüğünüz gibi bayağı iyi yani. Kaleciden yana şanslıyız. Kalecileri güçsüz. Biz şuradan... Oo, adamlar full atak oynuyorlar. Helal. Gerçekten helal size. Biz ne yapabiliriz? Biz şöyle yapabiliriz. Berisha biraz güçsüz kaldı bir tık.
Onun yerine bu arada Luis Gustavo da gidiyor. Al-Hayra transfer oluyor. Hayırlı uğurlu olsun. Ve maç başlasın. Şampiyonlar Ligi finalinde rakip Münih. Of. Kupa, kupa, kupa. İnşallah ee, telif yemeyiz. Küçükten bir sesi verdim ama onu bir kısalım ya. Şampiyonlar Ligi müziği. Sesi bir tık kıstık arkadaşlar. Türkçe spiker yaması kurulu. O yüzden telif yemeyelim durduk yere. Maç anlatımında emeği geçen Halil Epi'ye teşekkür ederiz. Maça Münih başladı. O faul aldı. Ne oldu orada? Sanki bizim tuşlar bir tık işlemedi gibime geldi. Verdin. Kimden? Ferdi'ye. Ferdi. Diego Bruma gönderdi. Joshua koştu. Emre Mor! Emre Mor! Emre Mor! Harika bir gol Emre Mor. on numarasın Emre Mor. Gelişine bekletmedi. İzliyoruz. Bruma ortaladı. Orada vuramadılar. Uzaklaştırmaya çalışıyor. William indirdi Emre'ye. Emre gelişine harika bir şut. Emre Mor. Kaleci ne yapsın? Evet, Münih. Münih top çeviriyor kendi sahasında. Gelin ya şöyle ki Arda Güler. Arda Güler. Harika bir şut Arda'dan. Arda Güler. Arda gel dedi. Çağırdı. Luis Gustavo vurdurtmadılar. Ne oldu? Faul. Oo, Emre'yi attılar yere. Oho, Emre sakatlık geçiriyor. Joshua diyor bak. Bak koca diyor. Bakın of. Ayağı direkt abi. Abi sen niye kullanıyorsun ki? Ben anlamadım gerçekten yani. Yani burada Güzel bir geçmedi abi. Barajı geçse var ya. Joshua gelir gelmez bekletmeden. Oo. Gerçekten o. Abi ne yapıyorsunuz siz ya? Hani hoca hiçbir şey de demiyor. Offside. Offside yok mu? Of of. Daha yeni offside verdi. Bir saniye. Açtım. Verdi ara pasını.
Orta pas karışımı bir vuruş.
Evet.
Güzel dokunuş ve uzaklaştırdılar.
Türkçe spiker gururla sunar.
İlk yarının sonlarına doğru mücadeledeki üstünlükleri devam ediyor ama
Diego Rossi uzaklardan denedi şansını Diego.
oldu.
Çok hızlı çıktılar ve güzel bir kontra atak başardılar ama
Evet. Diego Rossi.
Bir şut.
Of.
Duvar oldu. Gole izin vermedi. Şık bir kurtarışa imza attı.
Evet arkadaşlar, telif yemeyelim diye ayar veriyoruz ama herhalde bu video biraz telif yiyebiliriz. Ses var. Sesi de kesemiyoruz oyun içinden.
Yarının son düdüğü çaldı.
Evet, ilk yarı yedi şut çekmişiz. Biri kaleyi tut, üçü kaleyi tutmuş, biri gol olmuş.
Teknik direktörler oyuna müdahale edecek mi? Göreceğiz. Bayern Münih Fenerbahçe mücadelesindeyiz.
Attık onu yere.
Araya bir pas tehlike yaratır.
Diego Rossi yapma, yapma. Joshua bari sen dokunsaydın Joshua.
Araya enfes pas.
Oo! Penaltı mı? Ne oldu?
Ama tehlikeli.
Vurdu, indirdiler bizi abi.
defansın burnunun dibinden çok iyi uçarak kafa vuruşu gol getirdi.
Yok abi ya. Geçmedi ya.
İleri oynadı. Destek bekledi. Kaptılar topu.
Yapmayın.
Douglas Costa.
Alırsınız.
Yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir. Rossi.
Hadi ya, geçmedi ya. Çok ince gördük de. Koş Gustavo.
Atak şansı olabilir.
Osao geliyor. Osao sen alırsın.
Tek başına kaldı, yardım eden yok.
Allah Allah.
Harika bir müdahaleyle ortanın tehlike yaratmasına izin vermedi defans.
Leroy Sané çıktı. Zikera girdi.
Ceza sahasını ortaladı. Savunmadan döndü. Vurabilir. Pası aldı. Karşılaşmada yetmiş beşinci dakika geride kaldı.
Verdi pasını.
Diyorlar
Joshua atamadı.
Her ne kadar hoş olsa da e, topu ayaklarında tutmaları daha sağlıklı.
Karşı atak hızlı gelişiyor. Savunma yerleşemedi.
Emre Mor bir daha denedi. Emre Mor. Füze gibi gönderdi Emre Mor. Ah. Bir de biz bakalım abi. Buruma bitik. Sen gel. Lincoln gir. Başka. Şey de alacağım abi ileriye. Full ileri. Full rush gideceğiz.
Douglas Costa. Gol pozisyonu. Kaleye baktı. Tüm gözler bir anda.
O penaltı.
Hakemde gözler ve evet penaltı.
<laughs>
Verdi penaltıyla atış yapılacak.
Büyük itiraz var. Dışarıda yapayım dedim de belki topa yaparım dedim. Yok abi.
Teknik direktör iki oyuncuyu birden aldı oyuna. Bakalım
Evet. Kurtaramadım.
takımına beraberlik etti.
Aman Allah'ım.
Penaltıları zaten kolay kolay kaçırmaz.
Kaçırır kaçırır.
Oyuncular ama
Fatih Sarı mı?
Getiren golün ardından santra yapıldı.
Fatih Sarı ne alaka ya? Biz Emre Moral şeyi Berisha'yı oyuna koyduk ya.
Golü için son beş dakika devam ediyor.
De hadi Fatih yürü bakalım.
Pas geçmedi.
Lincoln. Oo!
İnanılmaz bir an.
İnanılmaz bir şut. Lincoln. Direkten gitti.
Sonucu diyebiliriz.
Topla ilerliyor. Atak devam ediyor.
Stavio koşarsın diye attık ama.
Ama hedefe gitmiyor top. Kestiler.
Evet.
Evet, doksan dakikanın son düdüğü geldi.
doksan dakika bitti. Maç uzatmalara gider.
Beraberlik devam ediyor.
Evet.
Uzatmalar az sonra başlıyor.
Let's go diyoruz. Başlıyoruz.
Maçın normal süresi berabere tamamlanmıştı. İşte uzatmaların ilk yarısı başlıyor.
Evet. doksan dakika bir bir bitti. Finalde uzatmaların uzatmasındayız.
Hakem iki takıma da başarılar diler.
Kısa paslarla atağa hazırlanıyorlar. Fakat kaybetti topu. Atak devam ediyor. Pas istemişti, şimdi aldı. Ara pası.
Geçmedi ya. O da geçmedi.
Ulaşamadan araya girdi ve kesti.
Kim o? Berisha mıydı? Fena vurdu ya.
Evet, sarı çıktı.
Aynen. Miami Green Berisha. Evet. Hadi.
Bugün uzatmaların
Uzatmanın da ikinci yarısına geçiyoruz.
izleyiciler. Az sonra ikinci devre başlıyor.
Penaltılara giderse bu iş sıkıntı.
Uzatmalarda ikinci devre başladı. Bizim enerjimiz de tükenmeye başladı. Sahada herkes çok yorgun ama taraftar hala coşkulu, inanılır gibi değil.
Evet. Münih top çeviriyor.
Müthiş bir destek var takımlara. Biz de başarılar diliyoruz. Topla ilerliyor.
Oyuncular bitti herhalde ya. Oo, offside yok mu hoca?
Orta pozisyonu.
Hadi içeri bomboş abi.
Şimdi bir orta içeri.
Of.
Atak organizasyonu şahane gelişti ama son vuruş istediği gibi olmadı.
Gönderdiği yerde geçmedi.
Tehlike geçti diyebiliriz.
Yapmayın ya.
Sonunda başarılı. Etrafına bakıyor. Kale önünde kritik müdahale. Diklemesine uzun bir top.
Hadi penaltılara gittik.
Geldi, uzatmaların ikinci devresi sona erdi. Hala beraberlik var. Kazananı penaltı atışları belirleyecek. Az sonra tekrar buradayız. Penaltılar az sonra başlıyor.
Aynen de böyle. Evet.
Penaltı atışlarına Geçiyoruz değerli izleyiciler. Seri atışlar başlıyor.
Tuttun onu. Hadi.
Vuruş ve gol oldu.
Attılar ya. Arda Güler. Arda, Arda.
bir bir.
Hop! Altay.
Penaltıyı çıkarttı kaleci. Harika bir kurtarış.
Merim Berisya. Hadi yapma Berisya.
Penaltının gol olmasına izin vermiyor kaleci ve hayati bir kurtarış yapıyor. Çok usta bir golü çevirdi.
Tüh, ters köşeler. Lincoln.
Köşeye şutu ve gol.
Lincoln. Hop! Altay. Altay, Altay. Hadi Altay. Sen atıyor, sen tutuyorsun ama bizimkiler tutamıyor.
Gol atabilecek mi?
Attı attı. Joshua. Of.
Vurdu, klas bir penaltı golü.
Abi tutmuştu ya. Vallahi tutmuştu.
Topu aldı.
Ayarlamasaydık son penaltı.
Müthiş bir heyecan, müthiş bir gerilim var stadın her noktasında.
Hop! Altay. Altay kupayı getirdi.
Penaltılar sonucu belirledi.
Evet.
Mücadeleyi kazandılar. Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu kolay kolay nasip olmaz.
Şampiyonlar Ligi şampiyonuyuz.
İşte Avrupa'nın en iyi takımı karşınızda. Müthiş sevinç
Avrupa'nın en büyüğü ikinci kez.
izleyiciler, sizleri bu güzel görüntülerle baş başa bırakıyoruz.
Evet. Kupa ellerde. Kupa kimin elinde? Joshua'nın elinde. Evet. Coşkuyu yaşıyorlar. Yaşasınlar. Evet. De Rossi kupayı gezdiriyor. De Rossi. Evet, istatistiklere bakacak olursak ezdik ya. Gerçekten ezdik. Burada ne durumda? yedi buçuk birim Aurora yedi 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 yedi. Herkes çok güzel oynadı.
Evet arkadaşlar, e, Şampiyonlar Ligi şampiyonu olduk. Ligde üçüncü bitirdik. E, on dördüncü bölümümüz, on dördüncü e, partimiz olan videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videomuza like atıp ve, e, abone olmayı unutmayalım kanalımıza. Bir sonraki e, videoda görüşmek üzere. Tabii ki de on beşinci de gelecek, on altı da gelecek. Bu şekilde devam edeceğiz. PES iki bin on üçten yürüyeceğiz yani. Efsane oyundan devam edeceğiz. Sağlıcakla kalın.